Merhabalar değerli Giresun Yeşil Beyaz takipçileri. Ekim ayının sonlarına geldik. Neredeyiz? Kümbet, Çifteoluk, Yöresel Kadınlar Pazarındayız. Biz buraya geldiğimiz zaman illaki uğruyoruz. Burada çok tatlı bir teyzemiz var. Kolay gelsin. Nasılsınız?
Geldin.
Hoş bulduk. Teyze nasılsın?
Hoş geldin oğlum.
Ne yapıyorsun?
İyi, iyiyim. Ne olsun, hamdolsun. İyiyim.
Sana herkese çok çok selam var.
Benden de onlara selam, bütün
Merhabalar sizler nasılsınız?
Merhabalar, iyi sağ olun siz?
Türkiye'ye selam.
Sizlere tanıyalım.
Ben Kader.
Siz.
Ben de kızıyım. Nihan.
Teyze nasılsın?
İyiyim yavrum.
Neler var bugün? Tanıt bakalım bizlere.
Bugün neler var? Şöyle çıralarımız var.
Yayla çıran var.
Pancarlarımız, lahanalı pancarlarım var.
Pancar. Pancar var.
Armut var.
Armut.
Duval, yayla armudu.
Tirmit var mı?
Pezik var, mantar var.
Mantar. Bu sene az diyorlar doğru mu?
Mantar bu sene az oldu ama sebebi kurak oldu, olmadı.
Neden? Sebebi?
Şöyle mantarlarımız var, kurak.
Havalar kurak gittiği için diyorsun. Tamam. Gezmeye devam edelim.
Şöyle fasulye turşularım var.
Fasulye turşum var. Çok güzel.
Fasulye, fasulye turşum var.
Yayla patatesin var mı?
Yayla patatesim var. Yeni söktüm, zavuttan söktüm. Bak çok güzel. Böyle çok güzel.
Tamam.
Şöyle pazı, pazı kökünden turşularım var güzel.
Tamam.
Böyle
Bu sene değişik olan yaprak peynirimiz var.
Yaprak peyniri.
yaprak peynirim var değeriyor. Çok güzel, lezzetli oluyor.
İkram da ederiz.
Böreklerde sarılıyor, ikram da ederiz.
Tamam. Gezmeye devam edelim.
Manda yoğurdum var anne.
Manda, yo manda yoğurdum var şöyle çatalına yiyeceksin.
Manda yoğurdu.
Şöyle döksen, döksen dökülmez şöyle bak.
Çatalla. Kaymak gibi diyorsun.
Hiç dökülmez bak.
Kaymak.
Tamam. Devam edelim tanıtmaya.
Ondan sonra
Ezine peynirimiz var bu sene.
Ezine peynir.
ezine peyniri var. Böyle.
Yayla keki var mı?
Yayla kekiği var.
Yayla keki.
Size hediye de edelim bir tane.
Tamam.
Ee, şöyle bak e, pestillerim var, uzayan peynirim var tece.
Tamam da teşekkür ederiz. Pestillerim var. Uzayan peynir.
Evet, kuy, kuymaklı.
Kuymak. Ballarım var.
Karadut pekmezim var, çam balım var, çiçek balım var.
Karadut pekmezi.
Böyle.
Kan yapan hangisi?
Ben yapan karadut.
Karadut.
Anneciğim bak şöyle uzat şeyle çubuğuyla beraber müşterilerimiz de görsün hem yeşil beyaz izleyicileri görsün.
Karadut kan çok yapar. Ve al Bak.
Giresun yeşil beyaz.
Giresun yeşil beyaz.
Bu karadut pekmezi bu kan yapar çok güzel.
Kan yapar diyorsun. Çok güzel diyorsun.
Evet, çok güzel bak. Duval yani. Bunu al, al çıksınlar çıksınlar gelsinler alsınlar hep.
Hemen e, Kümbet Yaylası'na girerken sağ tarafta
Vatandaşlar. Evet.
Evet. Dikçinin pazarı.
tamamdır.
Şöyle bak şeylerimiz var.
Şunu
Yayla çiçeği var.
özellikle bayan takipçiler bunun hayranı. Alıp şöyle saçına takıyorlar.
Böyle şeyle kuşburnu şeylerimiz de var böyle.
Şöyle saçta yapabilirler. Şöyle gerçi bende şimdi
Sen
Çerezlerimiz var.
dere var ama.
örnekte gösterdin şekilde gibi.
Evet şöyle. Evet.
Güzel oldu.
Çok güzel oluyor.
Koyun peynirim de var. Koyun tulumu bak böyle.
Koyun peyniri.
Tulu, şunlar koyun tulumu deri.
Deride.
Kilosu ne kadar?
Kilosu 400'den vereyim.
400 lira.
Müşterilerimize yine bir şeyler yaparız.
Tamam.
Müşterilerimize yine ikram yaparım.
Tamam. Yayla trimini ne kadar soran çok var.
Yayla bu sene 500.
Az olduğu için. Bu sene 500 lira.
Evet.
O da az olduğu için değil mi?
Evet o da az olduğu için ama güzeldir yani.
Tamam.
Yine yaparız bir şeyler ama 500 yani.
Tamam.
Kendimiz yapıyoruz.
Böyle koyun peynirim var çok güzel.
Tamamdır. E, bol satışlar diliyorum sizlere.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Her zaman bekleriz. Teşekkür ederiz.
İnşallah.
Size
Size.